İyice görüyorum artık düzeni. Orada bir avuç insan oturuyor yukarıda. Aşağıda da birçok kişi. Ve bağırıyor yukarıdakiler aşağıya. Çıkın buraya gelin ki hepimiz olalım yukarıda. Ama iyice gözlediğinde görüyorsun neyin saklı olduğunu yukarıdakilerle aşağıdakiler arasında. Bir yol gibi gözüküyor ilk bakışta. Yol değil ama bir tahta bu. Ve şimdi görüyorsun açıkça. Bu bir tahterevalli tahtası. Bütün düzen bir tahterevalli aslında, iki ucu birbirine bağımlı. Yukarıdakiler durabiliyorlar orada, sırf ötekiler durduğundan aşağıda. Ve ancak aşağıdakiler aşağıda oturduğu sürece kalabilecekler orada. Yukarıda olamazlar çünkü ötekiler yerlerini bırakıp çıksalar yukarı. Bu yüzden isterler ki aşağıdakiler sonsuza dek hep orada kalsınlar. Çıkmasınlar yukarı. Bir de aşağıda hep daha çok insan olmalı yukarıdakilerden. Yoksa durmaz tahterevalli. Tahterevalli. Evet, bütün düzen bir tahterevalli.